Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, milletvekillerim, belediye başkanlarım, tarihi alan başkanım, siyasi partilerin değerli il başkanları, ilçe başkanları, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, değerli muhtarlarım, değerli katılımcılar, değerli Çan halkı, İda Koyun Keçi Panayırı'na hoş geldiniz. <laughs> Geçen yıl ilkini düzenlediğimiz panayırın bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılında Çan ilçesinde düzenlemekten büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim. Bu yıl 100. yılımıza yakışır bir şekilde Çan'da kapalı pazar yerinde az sonra açılışını gerçekleştireceğimiz panayırın gerçekten geçen yıla göre daha da büyüdüğünü, daha da geliştiğini göreceksiniz. Bu amaçla biz kendi üyelerimizin burada yeni teknolojilerle buluşmasını, koyun keçi ırklarıyla tanışmasını amaçladık. Ve bakanlığımızla yürüttüğümüz Halk Eli Islah projelerini burada sergilenip onların reklamını yapmayı amaçlamaktayız. Bir diğer amacımız da bütün üyelerimizin burada birlik beraberlik içinde kaynaşmasını sağlamak istiyoruz. Biz bu amaçlarla, bu duygularla panayırımızın hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Çan'ımıza, Çanakkale'mize hayırlı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
İlçemizin coğrafi yapısı nedeniyle büyük tarım arazileri azdır. Buna rağmen tarımın birçok alanlarında ürün çeşitliliği yönünden iyidir. İlçemizde <clears throat> 262.850 dönüm tarım arazisi bulunmakta olup bunun ortalama 162.000 dönüm tarım amaçlı kullanılmaktadır. Geriye kalan kısmı ise nadas ve otlaki olarak kullanılmaktadır. Tarım amaçlı kullanılan yerlerin %30'u sulanabilir tarım arazileridir. İlçemiz ve köylerinde tarım alanında uğraşanların %60'ı 70'i hayvancılıkla uğraşmaktadır. Tarımın yapısı da buna göre şekillenmektedir. İlçemizde bulunan seramik sanayi, TKİ ve termik santrallerde çalışmak için genç nüfusun köylerden göçü tarım ve hayvancılığı olumsuz yönde etkilemiştir. İlçemizde bugüne kadar tarımsal üretimde ön plana çıkan bir ürün deseniyle marka değeri taşıyan herhangi bir ürün yoktur. Ama marka değeri taşıyan Biga'nın eti, Ezine'nin peyniri için en büyük kaynak ilçemizdir.
Termik santrallerin önemini biliyoruz ama kurulacak yerin iyi tespit edilmesi, yoksa termik santraller dünyada ve ülkemizde küresel ısınma ve çevre kirliliği açısından en büyük sorumlu konumundadır. Tarımsal üretim üzerinde en büyük olumsuz etkiyi termik santralleri oluşturmaktadır. Bitkisel ve hayvansal ürünlerimizin verim ve kalitelerinin olumsuz etkileme endişelerimiz bulunmaktadır. Bu etkinliğin kurulmasında emeği geçenlere, katılımcılara, üreticilerimize Çan Ziraat Odası Yönetim Kurulu adına teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, tarihi alan başkanımız, siyasi partilerimizin başkanları, yöneticileri, sivil toplum örgütlerimizin başkanları, yöneticileri, muhtarlarımız, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, belediye çalışanlarımız ve sevgili Çanlılar. Her yıl geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz Eylül Panayırımıza bu yıl bir yenilik, bir heyecan, bir değişiklik katarak İda Koyun Keçi Festivali adı altında tarım makinaları, ekipmanları, gübre, tohum, ilaç, yem sektörünü görmüş olduğunuz üzere Çan'a getirdik. Böyle güzel bir günde bu etkinliğimizde bizleri yalnız bırakmadığınız için başta Sayın Valim olmak üzere Sayın Kaymakamım, milletvekillerinize, hepinize bizleri onurlandırdınız, şereflendirdiniz. Hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Evet, Çanakkale ilinin Çan ilçesindeyiz. Hepimizin bildiği üzere Çan'da sanayinin çarkları çok güçlü. Sanayinin çarkları çok güçlü olduğu için 24 saat 3 vardiya olmak üzere her yerde gece gündüz iş ve işçiliğin devam ettiği bir ilçedeyiz. Çalışkan insanların çok olduğu bir ilçedeyiz. Teknik insanların, teknik kadronun çok olduğu bir ilçedeyiz. İşte biz bu insanlarla bu teknik bilgi, birikim ve deneyimden dolayı 24 saat yaşayan bir şehir olarak bu insanlarımızla, hemşerilerimizle gurur duyuyoruz. Çan'ın insanı çalışkandır. Aynı şekilde tarım sektöründe de çalışkandır. Fakat coğrafi konum olarak bir şanssızlığımız vardır ki bunu da dile getirmeden geçemiyoruz. Nedir bu şanssızlık? Şu anda Çan 65 köyde 38 Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile toplam günlük 100 ton süt üreten, bunu soğutan, hijyenik bir şekilde sanayiye aktaran Çanakkale içindeki 3. büyük süt üretim merkezidir. İlçeler düzeyinde kıyasladığımızda Çan 3. sıradadır. Tarım arazisi varlığına baktığımızda ise 87 kilometre kare Çan ilçe hudutları içerisinde biraz önce Ziraat Odası Başkanımız da söyledi. %58'i ormanlık alandır. %58'i ormanlık alan olan bir ilçenin geriye kalanında ise şehirler, köyler, şehirler arası, köyler arası yollar, çaylar vesaire bulunmaktadır. Buradan arta kalan alanda ise %30 oranında sulu tarım yapılmaktadır. Bu sulu tarım %30 Çanımız için azdır. Hepimizin bildiği üzere bugün tarımda, hayvancılıkta en büyük gider kalemi işletme girdileridir. İşletme girdilerini düşürmemizin sebebi ise üretim yapmaktır, ekim yapmaktır. Biz şu anda tarım alanlarımızın %70'inde, Çan'daki tarım alanlarından bahsediyorum, %70'inde sadece ve sadece kuru tarım yapabiliyoruz. Yani tek ürün ekebiliyoruz. Sadece %30'luk kısımda çift ürün yapabiliyoruz. Kışlık ve yazlık olmak üzere. O yüzdendir ki suyun kıymetini biliyoruz. Coğrafi konumumuzda ormanların çok olması dezavantaj gibi görünse de bu bize vadilerin, dağların, derelerin sahibi olduğumuzu gösteriyor. İşte biz bu vadilere, derelere, çaylara yapılabilecek sulama tesislerine ihtiyacımız var. Sayın Valim, Sayın Kaymakamım ve çok kıymetli Çanakkale milletvekillerimiz. Sizlerin de Çanakkale için canla başla çalıştığını, elinizden gelenin en iyisini yapmaya gayret gösterdiğini görüyoruz, biliyoruz. Kaldı ki bundan en küçük bir şüphemiz yoktur. Fakat Çanlılar olarak, Çan'daki üretim yapmak isteyen insanlar olarak sizlerden Çanlıların buradaki sesi olarak, yerel yönetimin temsilcisi olarak sizlerden bir ricamız var. Bizim Çan'ımızın Küçüklü Köyü var. Küçüklü Köyü'nde Küçüklü Göleti var.
28-29 yıl önce Devlet Su İşleri tarafından yapılmış. Şu anda kanalet sistemiyle açık sistemde sulama yapılıyor. Tabii ki yılların getirdiği deformasyon, yıprama var, oldu, olacaktır. Fakat burasının kapalı sisteme döndürülmesi halinde 2021 yılında kapalı sistem projesinin de ihale edildiğini de biliyoruz. Sadece buraya bir kaynak ayrılarak buranın kapalı sistem yapılması durumunda şu anda buradan 9 köyümüz faydalanıyor ve göletimizin sulama kapasitesi 8000 dekara çıkabilecek iken şu anda sadece burada 2000 dekar yer sulanabiliyor. Buradan ciddi çanlı üreticiler olarak ve o bölgede yaşayan köylülerimiz olarak ciddi kayıplarımız var. Suyumuz var, göletimiz var. Projesinin ihale olduğunu 2021 yılında projesinin ihalesi olduğunu biliyoruz. Sadece buraya bir kaynak ayrılarak yapım ihalesinin yapılmasını sizlerden Sayın Valim, Sayın Kaymakamım ve kıymetli Çanakkale milletvekillerimizden bunu Çanlılar olarak, Çan'da üretim yapan insanlar olarak istiyoruz, talep ediyoruz, rica ediyoruz. Çanımız gerçekten kullanılabilir tarım arazisine baktığımızda Çanakkale'deki ekiliş alanlarına ve ürün desenine baktığımızda yulaf ekiminde kullanılabilir arazi, ekilebilir arazi oranladığımızda Çanımız Çanakkale birincisidir. Bu konuda yulaf ekimi, yulaf hasatı konusunda Çan, Çanakkale'de farkını ortaya koymuştur. Kendi ekilebilir alanların içerisinde en yüksek ekiliş oranı Çan'dadır. Bu da bizim gurur kaynağımızdır. Biz ekmek istiyoruz, üretmek istiyoruz, hayvancılık yapmak istiyoruz. Tabii ki bunları yapabilmek için üretim maliyetlerimizi, girdi maliyetlerimizi düşürmemiz gerekiyor. Bugün girdi maliyetleri düşürmemizin bir tek çaresi var. O da sulu tarım yapmak. Sulu tarım yapabilmek için sizlerden ricamız budur. Bu Çan halkının, Çanlı üreticilerin talebidir. Sizlerden en kısa sürede bu yatırımımızın Çan'a kazandırılmasını rica ediyoruz. Evet, bugün her yıl yapmış olduğumuz geleneksel Eylül Panayırı ile birlikte İda Koyun Keçi Festivali'ni tarım makinesi, tohum, ilaç, gübreyi birleştirdik. Güzel bir ortam var. Böyle bir dönemde Çanakkale Damızlık Birliği yönetimine, Başkanımız Ferhan Savran'a, Başkan Yardımcımız İlhan Ulus'a bu organizasyonda bizlere destek verdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sayın Valim, siz başta olmak üzere tüm katılımcılara, misafirlerimize, ilçemizden, köylerimizden gelen, komşu illerden, komşu ilçelerden gelen tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepinizin ayağına sağlık. Bu bir başlangıçtır. Bundan sonra çıtamız her geçen yıl inşallah artarak, yükselerek gidecektir. Çanlılar olarak yaptığımız işin zirvesinde olmak istiyoruz. Ben hemşerilerime güveniyorum. Yeter ki bizlere devlet eliyle yapılacak olan işlerde destek olunsun, önümüz açılsın. Tekrar söylüyorum. Çanımızın insanı çalışkandır, Çanımızın insanı emektardır. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı çok onur duyduk, gurur duyduk. Sağ olun, var olun.
Sen yeğenimin eline geçmiş. Yani iki takım yapıyorlar ya. Telefon yeğendeydi, o atmış diye.
Evet, buradayız.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Soğanın küçüğü. Sayın Valim, bu da bizim bölgemizde yetişen ürünlerimiz. Evet. Buyurun.
Hem de o Gestaş'ın dediği gibi bunlar uzaklaşsın. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Başkanım yan yana fotoğraf alabilir miyiz? Yan yana fotoğraf alabilir miyiz? Ben kaymakam.